Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Mert Ramazan Demir'in açıklaması herkes hareketlerine dikkat edecek diyerek uyarıldığı konuşulan Demir günler sonra konuyla ilgili bir açıklama yaptı. Demir şu ifadeleri kullandı. Evet, öyle bir şey oldu ama göz göze hiç gelinmedi. Bir kavga falan olmadı. Hatta ben dışarıdaydım. Mevzunun içinde hiç değildim. Olay çok büyüdü ve gereksiz bir gündem oldu. Hiçbir şekilde tartışmaya girmedim. Hiçbir şekilde kavga edilmedi. Ben göz göze bile gelmedim. Afra Saraçoğlu ve sevgilisi Mert e, Yazıcıoğlu ile uzun zamandır arkadaş olduğunu söyleyen Mert Ramazan Demir sözlerini şöyle sürdürdü. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.